Haftasonunda önemli bir derbi var. Türk futbolunun en keyifli derbilerinden bir tanesi Beşiktaş Fenerbahçe'yle karşı karşıya geliyor. Mustafa ile beraber bence böyle mi yapalım, analiz mi yapalım derken bence analiz diye yeni bir <laughs> format oluşturduk. Maç öncesinde bir durumu inceleyeceğiz. İki takım ne yapıyor, ne ediyor onu konuşacağız. Çok fazla istatistikler var. Maç içerisinde oluşabilecek senaryoları konuşacağız. Nasılsın? İyi misin Mustafa?
İyidir abi. Sen nasılsın? Bu sefer böyle cevap veren konuma geçtiğim için biraz heyecanlıyım.
İyi. Bu sefer ben... Evet. Hal hatırı ben sorayım. Şimdi enteresan bir mücadele olacak. Fenerbahçe'nin ikincilik iddiası ki çok avantajlı artık. Beşiktaş da Avrupa'ya gitmek istiyor ama çok büyük avantaj kaybetti üst üste puan kayıplarıyla. Şimdi önce bir istatistiklere bakalım. Ne yapmış iki takım? İstatistikler gelsin ekrana, biraz bunun üzerine konuşalım. Bir kere puan farkı 14. Zaten Fenerbahçe'nin çok daha iyi bir sezon geçirdiğini puan farkına bakarak söyleyebiliriz. Bunun dışında atılan gol sayısı bence en dikkat çekici nokta, değil mi? Çok büyük fark var yani. Hani evet, Beşiktaş'ta kendi büyüklüğünde, yani kendi bütçesindeki takımlara göre
Fenerbahçe ligin en çok gol atan takımı. Zaten tarihindeki en kötü 5.
doğru.
dönemini geçiriyor herhalde gol anlamında.
Evet. Kasımpaşa'sı, Alanya'sı hepsi yukarıda diye biliyorum.
Tabii.
O yüzden de gol anlamında biri Fenerbahçe iyi durumda, Beşiktaş'ın gol konusunda ciddi sıkıntısı var. Bunun dışında yediği golde de bu arada Fenerbahçe'nin daha iyi olduğunu, 46-37'lik bir oran olduğunu söyleyelim. Maç başına isabetli şutu ve maç başına şutu ve maç başına isabetli şutu eşit.
Evet.
Enteresan bir tablo. İkisi de 10.9 ve 5.5. İsabetli pasta sayıları da birbirine eşit aslında. 405-404. Orada çok büyük bir fark bulunmuyor. Yani aynı şutu çekmişler. Tabii bir tanesinin forveti Batshuayi olduğu için ciddi bir <laughs> gol sayısında farklılık var. Ben öyle yorumluyorum. Kornerlerde 5.7 Beşiktaş daha fazla atmış. Fenerbahçe 4.9. İkili mücadele 49'a 49 yine birbirine çok yakınlar. Topa sahip olmada 56-55. Aslında oyun anlamında, istatistik anlamında çok yakınlar değil mi?
Çok yakınlar. Yalnız bu maç başı korner istatistiği dikkatimi çekti abi.
Hı hı.
Fenerbahçe Beşiktaş'tan daha az maç başına korner atmasına rağmen daha fazla korner golü var.
Evet, duran toplar değil mi? Ona da bakacağız şimdi.
Duran toplar
O da enteresan. Mevkilere göre gollere de bakalım. O da çünkü bayağı bir enteresan bir nokta var orada. Şimdi Beşiktaş'ın attığı gollerden 7 tanesini savunma atmış. 11 tanesini orta saha, 34 tanesini forvet. Fenerbahçe'nin 9 tane defans, aslında 7'ye 9 yakın. Forvetler de 34-36. Burada da enteresan bir şey var. Yani 2 gol fark var ama orta sahada büyük fark var.
yakın. Evet. Ya zaten Fenerbahçe'yi bir adım öne geçiren bu maçta da orta saha.
Orta saha.
Bence.
Bu farkın adı Zayt mı?
Ya sadece Zayt'la açıklanamaz. Evet, Miha çok golü var.
Çok golü var ya. Hı-hı.
En golcü iki oyuncudan biri herhalde ligde.
Evet.
Orta sahada. Ama yani genel olarak Fenerbahçe orta sahası daha güçlü zaten Beşiktaş orta sahasına oranla.
Hı.
Şimdi atılan gollere de bakalım o zaman. Fenerbahçe nasıl gol atmış, Beşiktaş nasıl gol atmış? Bu da enteresan bir istatistik. Şimdi Beşiktaş'ın açık oyundaki golü 40. Fenerbahçe'nin 43. Yakın. Duran topta Beşiktaş'ın 5, Fenerbahçe'nin 9. Enteresan dediğin gibi. Korneri Beşiktaş'ın daha fazla, Fenerbahçe'nin daha az ama golü 4 fazla. Bu daha becerikli, daha efektif Fenerbahçe'nin korner kullandığını gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla kornerden gol bulabilme ihtimali Beşiktaş'a göre neredeyse iki katı.
Beşiktaş'ta duran top kullanabilen bir tek Ghezzal var herhalde.
Ghezzal var. Ama işte orada kafa vurmak da tabii önemli.
Başka yok.
O beceriye sahip olmak da önemli. Penaltılar çok ciddi fark var. Şimdi Beşiktaş taraftarı görünce zaten hakem konusunda çok yönetime eleştiriler var biliyorsun.
Evet.
Yönetim işte çok fazla bu sene hakkını savunmadı Beşiktaş tarzında çok eleştiri var sosyal medyada. Penaltı sayısı enteresan. Birinin 5. Beşiktaş 5 penaltı golü var Beşiktaş'ın.
10 penaltı Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin 10. Arada 5 tane fark var. Bunun dışında kontradan da Beşiktaş sadece 2 gol atabilmiş. Bu da enteresan. Fenerbahçe 5. Fenerbahçe gibi hücum eden bir takımda kontra bulması da işin başka bir boyutu. O da enteresan bir hikaye bu arada. Yenen gollere bakalım bir de. Onun üzerine konuşalım. Beşiktaş 29 golü akan oyundaymış. 29 tane gol. Fenerbahçe 26, yine birbirlerine yakınlar. 8 gol duran toptan yemiş. Fenerbahçe 6 tane yemiş. Beşiktaş penaltıdan 5 tane yemiş. Fenerbahçe 4 tane yemiş. Kontradan Beşiktaş 3 tane yemiş. Fenerbahçe 1 tane yemiş ki bu bir tane ligde kontra anlamında en az değil mi?
Evet. Trabzon'dan sonra hiç. Trabzon'u hiç yemedi.
Trabzon hiç yemedi. Fenerbahçe bir gol yedi.
Fenerbahçe bir gol yedi.
Bunun dışında orta sahasında en çok gol atan takım ligde.
Evet. Bu arada 22 golün yanı sıra 19 asisti de var orta sahanın.
Evet, çok çok verimli zaten orta sahası.
Yani 41 gole direkt etki durumu var.
Evet. Bir de gol dağılımı var. Dakika dağılımı. Bu da aslında oyunun gidişatına etki edebilecek bir şey. Hepsini tek tek almadım ben çünkü çok fazla dakikası var. En az en çokları aldım.
En belirleyici muhtemelen 76-90 Fenerbahçe.
Evet. Evet, Beşiktaş'ın şimdi 1 ile 15 arası attığı gol sayısı en az gol. 6 tane gol atabilmiş orada.
Hı hı.
Az yani kendi gol dağılımı içerisinde en az golü 1 ile 15'te atmış. En çok golü de 46 ile 60'ta atmış. Yani ikinci yarıya Beşiktaş iyi başlıyor.
Daha iyi başlıyor, evet.
Ki maçlarda öyledir. Yani genelde 46'da 45'te böyle bir 65'e kadar Beşiktaş iyi gider. Bunu maçlarda gördük hep. Orada 11 gol atmış.
Evet.
Fenerbahçe'nin en az gol attığı kısım ilk yarının sonları 31-45, 7 gol atabilmiş orada. En az kendi attığı gol. En çok attığı gol de 76-90, 19 gol.
O işte yani fizik kaliteyi daha iyi kullandığını gösterir bence Fenerbahçe'nin.
Diri kalıyor diyorsun.
Diri kalıyor. Daha ekonomik oynuyor.
Ligin de galiba buraya da bir yıldız koymuşuz.
Evet.
Son çeyrekte yani son 15 dakikalarda en çok gol atan takımı.
En çok gol atan takımı.
Şimdi istatistikler bu yönde. Yani enteresan bir durum var işte. Buradaki hücum hattı ve orta saha verimliliği konusunda Fenerbahçe'nin bariz bir üstünlüğü gözüküyor. Eksiklere bakalım. Kadroya geçeceğiz hemen. Eksikler Beşiktaş'ta Vida.
Üçlü stoper oynuyor Beşiktaş. Hali hazırda ne kadar beğenilmese de bu sezon takımın en iyi stoperi.
Her derbide bir leşi var biliyorsun.
Evet.
<laughs> Yani bir tane yediriyor. Her derbide bir tane yediriyor. Montero. Bence Montero bayağı önemli eksik. Çünkü sol Stoperde oturmuş gibiydi sanki son dönemde.
Evet.
Montero'nun eksikliği önemli ama evet çıkıyor doğru ama bir numara bu arkadaş.
Hücuma da çıkartıyordu Montero. Öyle bir artısı var.
Rozier. Bayağı yani yaptığı bayağı büyük saygısızlık kendi takım arkadaşlarına. Sistemin bence Ghezzal'la beraber en önemli oyuncusu şu anda Beşiktaş'ta.
Rozier.
Evet.
Evet.
Yani çok büyük eksiklik.
Ama o şeyi de veremedi sanki çok.
Onu konuşacağız kim oynayacak yerine.
O tempoyu bu sezon çok gösteremedi sanki Valentin Rozier.
Bence hoca yani İsmail'le beraber yükselişe geçmişti. İyiydi yani. Performansı yükselmişti. Fenerbahçe Crespo önemli eksik. Çok tuttu bu sene orta sahayı.
Hı hı.
Szalai yok. Pelkas yok. Bunlar da önemli eksikler. Sezonu kapattılar zaten. Serdar da kart cezası.
Ama zaten şöyle baktığında Fenerbahçe'nin direkt 11'inden bir tek Crespo eksik.
Szalai ideal 11'deydi ama.
Yok, Szalai'yi İsmail Hoca da tercih etmiyor zaten son dönemlerinde de.
Niye? Bilmiyorum, ben beğendiğim oyuncu.
Ya o kötü oyuncu demiyorum. İyi oyuncu.
Bir sürem Szalai'yi tercih etmiyor. Serdar'ı kimi tercih?
Serdar'ı daha çok.
O zaman 2 11.
2.
2 tane 11'den 2 tane önemli oyuncu.
Evet.
Serdar'ın da cezalı olduğunu belirtelim. Şimdi gelelim kadrolara. 3-4-3 Beşiktaş, 4-2-3-1 Fenerbahçe. Buradaki en önemli nokta şu. Soru şu. Ben sorayım Mustafa'ya, sonra ben cevap vereyim. O cevap verdi, sonra ben cevap vereyim. Sistem değişir mi? Ne diyorsun Beşiktaş'ta?
Ben değiştireceğini düşünmüyorum Valerien İsmail'in. Şu an çok tanımıyoruz hocayı ama bana kalırsa dönmesi lazım.
Dörtlüye döner mi? Dönmesi mi lazım?
Evet, bence dönmesi lazım.
Neden?
3 kötü stoperle oynayacağına 2 kötü stoperle oynasın. Yani
Tamam. <laughs> Peki enteresanmış. Enteresan bakış açısı.
ya şimdi 3 kötü stoperle oynamak karıştırır geriyi. Kafa karışıklığı olur. Yani şimdi orada bakıyorum oyun kurabilecek oyuncu yok. Hava topu mücadelesinde çok etkili oyuncu yok.
Niye Serdar var?
Ama dağınık. Serdar da çok dağınık. Son Kayseri maçında da gördük yani.
Çok pas hatası yaptı. Evet, çok pas hatası yaptı.
İşte şimdi mesela hangisi geriden oyun kurabilir ki?
Buna ben cevap vereyim. 3'te oynayacak.
Necip Wellington. 3'te oynayacak.
Aha, kesin. Değiştirmiyor. Zaten öyle yani o konuda şey bir adam. Üçlü konusunda ısrarcı bir adam. Bir de şey de olur tabii. Bütün sezon 3'lü oynayıp Fenerbahçe'ye karşı ben hani çekiniyorum, tarzımı değiştiriyorum. Öyle bir model, öyle bir teknik direktör modeli de değil. Şimdi kalede Ersin olacak. Ev sahibinden başlayalım. Serdar, Wellington, Necip deniyor.
Evet.
Bu şekilde çalıştırıyor hoca. Umut'u sol stoperle deneme durumu var. Oynar mı?
Bence oynar.
Necip deneyim mi olur?
Necip'i orta sahaya çekerse daha iyi olur.
Öyle bir şey düşünmüyor ama stoper diye bakıyor Necip'e ağırlıklı. Umut'u da zaman zaman denemiş. En önemli hikaye burası.
Evet, orada
Sağ geride. Şimdi ihtimaller ne?
Kenan Karaman.
Kerem, N'Koudou, Umut, Kenan. Soru şu. Hangisi daha iyi olur?
Kerem.
Kerem daha iyi olur. Sağ bildiğin tam.
Ya ben her oyuncunun yerinde oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Kaldırabilir mi Rossi Ferdi ikilisini?
Ya niye Serdar Saatçi Ajax maçını kaldıramadı mı?
Tamam, soruyorum ben, kaldıramaz demiyorum. Soruyorum sadece.
Bence kaldırır işte o yüzden.
Tamam. Neden N'Koudou değil? N'Koudou'yu niye koyduk oraya? Çünkü biliyorsun Kasımpaşa maçını oraya attı hoca.
Ya
Belli bir noktadan sonra. Hani denedi orada en azından.
tamam, verim alabildi mi?
Ama Kasımpaşa maçını zaten verim alınamaz bir maçtı. Yani Kasımpaşa tamamen çözmüştü Beşiktaş'ı. N'Koudou olmaz diyorsun sen anladığım kadarıyla.
Ben N'Koudou'yu direkt Larin'in yerinde
Umut. Umut Meraş oynayabilir mi ters ayakla?
idare eder. Ama şimdi orada bir Kerem sana bir gol opsiyonu da olur. Kerem yanılmıyorsam Beşiktaş'ın en iyi orta kesen 3. ismi falan.
Doğru.
Yani
Orta özelliği var ama fiziken zayıf.
Alex Teixeira'ya da attırdı bir tane Adana'da. Ya fiziksel olarak zayıf da karşısında da fiziksel olarak çok üstün oyuncular yok ki.
Fiziksel olarak zayıf.
Rossi, orada Rossi ile mücadele edecek.
Evet.
Yeri gelecek Ferdi ile mücadele edecek.
Kenan.
Kenan'ın da yani ben
Şenol Güneş denedi mi onu sağda?
yok solda denedi daha çok sanki öyle hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum yalan da olmasın.
Hiçbir sağ böyle kanat performansı yok muydu? Ben de sanki öyle bir performans hatırlıyorum. Neyse.
Ya böyle beke yakın bir performansını hatırlamıyorum ben.
Evet. Kanat beki olarak burada Kenan oynayacak büyük bir ihtimalle.
Kenan.
Aha. En azından iki antrenmandır Kenan'ı deniyor. Neden Kenan'ı deniyor? Fiziksel gücü var.
Evet.
Geriye yardıma zaten gelmeyi beceren bir oyuncu. Totalde hücum oyuncusu. Ghezzal'a bindirme yapar.
Tecrübesi de var.
Tecrübesi var. Kenan'ı deniyor. Kesin oynar demem. Ama antrenmanlarda bir numaralı denediği ismin Kenan olduğunu bu bilgiyi verelim arkadaşlara, izleyenlere. Enteresan bir eşleşme olacak tabii. Kenan Rossi eşleşmesi. Yani Rossi ile başa çıkabilecek fizik kalitesi var mı? Fiziği var ama hızı yok o kadar.
Evet hızı yok.
Öyle bir hızı yok yani.
Ya ama Kenan'ın zaten alameti farikası önde oynarken de şey değil miydi? Geriye çok yardım etmesi.
Savunma. Evet. O yüzden de Kenan'ı tercih edecek gibi gözüküyor. Burada Necip Umut daha kararsız hoca. Rıdvan klasik.
Evet.
Orta saha biraz karışık. Yani karışık derken Josef Atiba, Can. Can iyileşti gibi gözüküyor ama yine de antrenman eksiği var. Bence Josef Atiba çıkar.
Bence çıkmalı zaten.
Çıkmalı. Can oynamasın diyorsun.
Yani Can yerine derbide Josef Atiba ile çıkmalı.
Ghezzal'ı tekrardan aldı eski yerine.
Hı hı, evet.
İyi değildi çünkü son maçta.
Beşiktaş'ın zaten konuşacağız ileride artılarından biri o.
Konuşacağız. Batshuayi, Larin, N'Koudou'yu da koz olarak ikinci yarı atacak gibi gözüküyor. Ama ilk 11 başlayabilir mi? Başlayabilir. Ama N'Koudou'nun da 100 yıldır falan ilk 11 yok biliyorsun.
Evet.
Yani öyle bir gerçek var. Fenerbahçe'ye geçelim. Altay Kale'de. Osayi iyileşmiş vaziyette. Bir sıkıntı yok.
O sahi.
Oynayacak. Nazım falan diyorlar ama ben Osayi'yi tercih edecektir diye tahmin ediyorum. Tisserand, Kim, Ferdi. Klasik dörtlüsü. Fenerbahçe'nin eksiklerine rağmen daha net kadrosu olduğunu görebiliyoruz.
Tabii.
Zayt, Gustavo.
Evet.
Çok tecrübeli oyuncu tabii Gustavo. Yani Crespo.
Yani son Antep maçında da izledi.
Evet. Ama her zaman iyiydi.
Gayet gayet iyi performans sergiledi.
Burada Mert Hakan önlerinde ama İrfan'la bunlar devamlı yer değiştiriyor.
Orada bir dönme durumu var sürekli.
Orada birbirleriyle yer değiştiriyorlar.
Hatta İrfan orta sahaya yaklaşıyor. Dörtlüyor orta sahayı.
Doğru. Serdar Dursun ileride, Rossi solda.
Evet.
Bu 11'lerle sahaya çıkacaklar. Bu şekilde sahaya çıkacaklar. Şimdi gelelim biraz ne olacağına. Ön alan baskısıyla başlayacaktır Beşiktaş diye tahmin ediyoruz. Zaten bunu istiyor hoca. Fenerbahçe karşılık verebilir mi? Bu birinci soru.
15 dakikanın golsüz geçeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe, Beşiktaş'ın en büyük artılarından biri zaten Fenerbahçe'nin geriden oyunu kurabilecek oyuncular olduğunu düşünmüyorum ilk 11'e baktığımda.
Niye?
Tisserand dörtlüde kötü. İyi bir stoper değil dörtlüde.
Oyun kurmadı mı?
Yani genel olarak stoper olarak kötü. Şimdi üçlüde iyi.
Dörtlü de kötü, üçlü de iyi. Doğru. Üçlü de daha iyi. Doğru.
Üçlüde Kim Min-jae'nin de ben Beşiktaş'ın İsmail sonrası o alışılagelmiş baskısını yaparsa, Alanya maçında gördüğümüz o iç saha baskısını yaparsa Kim Min-jae'nin de rahat top kullanabileceğini düşünmüyorum.
Beşiktaş'ın bu baskısını bildiği için farklı bir şey yapmaz mı Fenerbahçe? Kasımpaşa gibi hızlı çıkmaya çalışır mı?
Ben orada yok, Gustavo'nun geriye geleceğini düşünüyorum. Luis Gustavo'nun, evet.
Top çıkarmaya mı? Gustavo geriye gelirse büyük bir ihtimalle Atiba ve Josef de onu kapatmaya gelecekler.
Yani Fenerbahçe orta alanda hem daha kalabalık, pas opsiyonu daha fazla, hem daha yetenekli ayaklara sahip.
Hı. Evet.
Gustavo olsun, Zayt olsun, İrfan olsun.
Bana göre maçı belirleyecek en önemli nokta burası. Kim? Çünkü oynamama ihtimali de var.
Evet.
Oynamazsa başka bir senaryo, oynarsa başka bir senaryo, oynamazsa Novak oynayacak.
Oynamazsa Novak oynayacak.
Sen Novak daha iyi top çıkarır diyorsun.
Evet.
Ben katılmıyorum. Kim orada yani Novak, Tisserand çok acayip bir ikili olur bence. O hiç anlaşamam anlamında.
Ya şimdi şöyle, evet.
İkisinde hızı yok öyle bir. İkisinde böyle bir denge problemi olabilir yani bence.
Kim çok iyi stoper ama bu maçta Fenerbahçe'nin bence top çıkarabilecek stopere ihtiyacı var.
Zorlanabilirler. Hı-hı.
Geriden ve şöyle Beşiktaş'ın da rakip stoperleri dövebilecek bir hücum hattına sahip değil Beşiktaş'ta.
Değil. En büyük sorunlardan zaten bir tanesi o. Şimdi Fenerbahçe'nin artıları ne? Bir formdalar. Ligin en formda takımı. 10 oldu mu 10?
11 maçtır yenilmiyor. 7 maçtır galibiyet.
Hı-hı. Üst üste 9 falan yapmadım ya.
Yani çok gayet işte 7 diye hatırlıyorum ben.
Çok 7 mi? Daha sanki onu bir...
Hı hı. Arada bir beraberlik var diye biliyorum.
Şimdi Fenerbahçe çok formda. Ligin hatta en formda takımı.
Evet.
İkinci yarının hatta şampiyonu falan deniyor. Öyle bir puan durumuna göre.
Tabii.
Çok formdalar. En büyük artısı o.
Ya oyunlarını buldular.
İkinci artısı evet oyununu buldu. İkinci artısı orta saha. Orta sahası zaten rakamları verdik. Acayip gol atıyor. 22 gol atmış. Beşiktaş'ın iki katı gol atan bir orta sahası var. Artı sistem anlamında sayıları fazla.
Evet.
Beşiktaş'ın zaten bu sistemdeki en büyük handikapı. Yani Beşiktaş'ta orta sahada Josef, Atiba şu santranın etrafında ikisi mücadele ederken veya Can kim varsa rakipler genelde burada 3 kişi oluyor. Kasımpaşa'da zaten bu şekilde üstünlük sağladı.
Evet.
Burada da Zayt, Gustavo, Mert Hakan. Şimdi bu üçünün de aslında şöyle bir artısı var Fenerbahçe'nin.
Ya oraya hatta İrfan'ı da katmak gerekiyor. İrfan da klasik sağ kanat gibi değil, sağ iç gibi oynuyor.
Evet, İrfan da yardıma geliyor. Doğru.
Oraya o sağ çıkıyor.
Bu arada Rossi de sağ, sol iç gibi yapabiliyor bazen. Rossi de yardıma gidiyor orta sahaya.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin o anlamda Ferdi'nin de desteğiyle beraber çok ciddi bir orta saha gücü var. Onu da söyleyelim. Ve burada Beşiktaş'ın en büyük sorunu ikisinin yalnız kalması.
Ve ne kadar aynı tempoda oynayabilecekler Josef Atiba.
Doğru. O da bir sorun. O da önemli bir sorun. Bence Fenerbahçe'nin buradaki bir numaralı Artısı o.
Orta saha.
İkinci artısı hücum stoper anlamında Beşiktaş'ın hücumcuları kötü olduğu için, gol atamadığı için, etkisiz olduğu için stoperleri senin dediğin gibi boğacak, stoperleri zorlayacak bir oyuncusu yok. Yani Batshuayi fiziksel anlamda çok zorluyor ama yakaladığı zaman atamıyor.
Evet.
Öyle bir problem var. O yüzden de Fenerbahçe'nin orada ciddi artıları var. Beşiktaş'ın artısı ne olacaktır? Ön alan baskısını iyi yapıyor.
Ya ön alan baskısını iyi yapıyor. Dediğim gibi Tisserand ve Kim'in top çıkarmakta zorlanacağını düşünüyorum. Orada bir opsiyon Gustavo çıkarabilir topu. Artık oraya da bir önlem alabilirse Beşiktaş, artısı ilk özellikle 15-20 dakikada yapacağı baskı. Ama
O baskıdan çıkar mı? Yani Kim Tisserand hatasından bir baskı, oradaki baskıdan bir şey çıkar mı?
ben kesinlikle pozisyon bulacağını düşünüyorum o baskıdan. Gol olur mu orasını bilemiyorum çünkü
Orada iki tane. Şimdi Beşiktaş'ın hücumcu dediğimiz iki Larin, Batshuayi çok kötü sezon geçiriyorlar.
formsuz.
İkisi de formsuz, ikisi de bir türlü yapamıyor.
Evet. İkisi de gidiyor iki maç sonra.
Evet, ikisi de iki maç sonra gidiyor. Bunlar tabii çok önemli dezavantajlar. İkinci artısı bence Beşiktaş'ın burası.
Evet.
Çünkü Ghezzal'ı normalde iyi bir sol bek, yani sağlam sol bekler bile Ghezzal'ı durdurmakta zorlanırken Ferdi zaten sol bek değil.
Evet.
Yavaş yavaş sol bek yapılmaya çalışılan bir oyuncu. Daha hücum gücü yüksek. Benim çok beğendiğim bir oyuncu. Ben zaten olsam 8 ya da hücumcu oynatırım da. Burada Beşiktaş üstündür. Üstünlüğü alacaktır Ghezzal Ferdi ikilisinde ama burada da yardıma gelecektir herhalde kim?
Evet üstün. Ghezzal Ferdi'den birebir olarak kesinlikle üstün ama şimdi konuşurken aklıma geldi.
Hı.
Ferdi'nin de şöyle bir artısı olabilir. Ferdi sağ ayaklı biliyorsun abi.
Doğru.
Ghezzal da hiç dışa çekmez.
Çekerken mi?
Hep içe çekiyor yani.
Hı.
Ferdi orayı iyi kapatabilir.
Kapatabilir. Orada tabii Kenan ne kadar bindirecek oynarsa. O önemli noktalardan bir tanesi.
Evet çünkü evet. Orada belirleyici aslında o.
Evet. Ya bir kontratak golü bulabilir mi? Bence Fenerbahçe bulursa, yani benim oyun görüşüme göre Beşiktaş bulursa ön alan baskısından bulur.
Evet.
Fenerbahçe kontrataktan bulabilir. Çünkü Beşiktaş'ın en büyük zaaflarından biri arkaya top kaçırıyor.
Çok kaçırıyor. Ve ideal stoper hattı da yok gene.
Burada da evet, ama burada da şöyle bir artısı var yine. Çok artı eksi yaptık ama Fenerbahçe'nin Rossi dışında kaçan oyuncusu yok. Bak kadroya.
Evet.
Uzun top attığın zaman şimdi Serdar kaçmaz. Mert Hakan, İrfan hiçbiri öyle oyuncu değil. Yani Rossi'ye alınabilecek bir önlem Beşiktaş açısından Fenerbahçe'nin o kontratak silahını yok edebilir. Çünkü sadece Rossi burada zorlayacak gibi gözüküyor kontratakta.
Ben Fenerbahçe'nin bir de bir opsiyonunda gol için şöyle var.
Hı.
İrfan, Mert Hakan, Miha Zajc orada üçlü bir üçgen kurup Osayi'yi boşa çıkartıyorlar sağ dipte. Bu Necip'in olduğu noktada Osayi Samuel'i önüne alan açılıyor.
Hı.
Oradan bir tek pasla Osayi ceza sahasına çevirip, yani bunu çok deniyor İsmail Hoca sonrası. O da çok zorlayacaktır Beşiktaş'ı Osayi'nin hücuma çıkması.
Evet. Şimdi normal şartlarda formda Fenerbahçe favori diyebilir miyiz?
Evet. Ya bence favori Fenerbahçe.
Hem formda hem de oyuncu kalitesi anlamında daha mı iyi?
Bireysel olarak da daha iyi futbolculara sahip.
Bireysel olarak daha iyi durumdalar. Özellikle
Daha az önemli eksiği var.
evet bir de çok aynı yer.
Ya da doldurabileceği isimler var.
Yani Beşiktaş'ın hep başına bu geliyor nedense. Üçü de defans.
Evet.
Yani 3 tane defansın, ilk 11'in 3'ü de defans. O bir sıkıntı Beşiktaş açısından. Kadro tamam olması, kadronun tamam olması, kadro eksikliği anlamında, kadro kalitesi anlamında, form anlamında Fenerbahçe daha üstün.
Ya şimdi Vida eksik, kim oynuyor?
Daha formda. Hı-hı.
Serdar oynuyor.
Evet.
Montero eksik, kim oynuyor? Necip oynuyor. Fenerbahçe'de Crespo eksik, Gustavo oynuyor yerine.
Evet. Ama bu şu demek mi? Kesin kesin kazanır diye bir şey yok derbilerde zaten.
Ya hiçbir zaman
Öyle bir durum yok. Formda dediğim baskıyı iyi yaparlarsa, Josef Atiba burayı iyi sıkıştırırsa, Zayis ve Gustavo bu işi toparlayamazsa oradan gol de bulabilir.
evet.
Ghezzal'ın burada çok ciddi bir üstünlük sağlayabilir. İşte Batshuayi'nin performansı çok önemli yine her zaman olduğu gibi.
Ya kazanmak istiyorsa Beşiktaş 70-75'e kadar iki farklı üstün girmesi lazım.
Enteresan, niye?
E şimdi hayır, baskıyla başlayacak Beşiktaş.
Koruyamaz mı? Hı.
Ev sahibi istemese de başlayacak.
Ama attıktan sonra zaten şey yapıyor. Geri çekiliyor.
Tamam ama gene maç içinde de o tempoyu sürdürecek. Daha çok fiziksel bir oyun oynamaya çalışacak. O fizik kalite bir şekilde düşecek ve Fenerbahçe'de programın başında konuştuk. Son 15 dakikalara diri giriyor.
Beşiktaş öne geçerse son 70'e kadar
Hı hı.
N'Koudou'yu alır.
Evet.
Değil mi?
Evet yani
Kontratak. Fenerbahçe öne geçerse
Fenerbahçe öne geçerse yedeklerde
yani şöyle diyeyim ben sana, Fenerbahçe öne geçerse
ya Fenerbahçe öne geçerse ben Beşiktaş'ın daha geri döndürme şansı olduğunu düşünmüyorum.
arkada çok boşluk bırakır diye mi söylüyorsun?
Hem arkada çok boşluk bırakır hem set oyununu kuramıyor Beşiktaş.
Tabii bunun, tüm bu hikayenin bir de taraftar kısmı var. O da çok etkili. Yani iç sahada oynamak, Vodafone'da oynamak, Dolmabahçe'de oynamak. O da bir sonuç itibariyle, o da bir oyuncu gibi.
Tabii. Ya şimdi ben olsam ön presle başlamam çok fazla.
Hı.
Çok aşırı bir presle başlamam. Kontrollü oyun, kontrollü devam ederim. Ama bu taraftarın önünde de Beşiktaş ne kadar kontrollü oyun oynayabilecek? O da soru işareti.
Burada sonuç önemli ama. Alınacak sonuç, yani oyunun gidişatından öte sanki sonuç önemli. Öyle haldır uldur bastırıp gol yedikten sonra istediğin kadar pres yapmış ol. Ben de açıkçası ön alan pres yapacaktır ama daha kontrollü bir pres bekliyorum Beşiktaş.
Evet.
Öyle deli gibi evet öyle bir şey yapmayacaktır diye tahmin ediyorum.
Alanya maçındaki gibi değil yani.
Maçla ilgili şeyin var mı? Tahminin var mı? Ne olur?
Ya ben Fenerbahçe kaybetmez diyorum. Skor tahmin ediyorsan illa.
Yok, ben gollü, benim de kafamda 2-2 az mı gol olur diyorsun sen?
Ben 1-1. 1-1
Ben sanki fazla gol olur gibime geliyor.
bana 1-1 yani 1-1 gibi beraberlik gibi geliyor.
Ben de 2-2 olma ihtimali yüksek görüyorum.
2-2'lik bir şey yani.
Sen de ama beraberlik bekliyorsun maçta.
Beraberlik biraz daha fazlaymış gibi gözüküyor ama tabii maç içerisinde bunları söylüyoruz ama maç içerisinde öyle bir denge oluyor ki 5.
Ya, ya tabii ki de hiçbir maçı bilen yok.
dakikada biri kırmızı görür. Tabii, hiçbir maçı bilmiyor. O yüzden maç tahmini de çok aslında geyik bir mevzu.
Ya,
Ama sanki biraz beraberlik kokan bir maç gibi gözüküyor.
evet.
Fenerbahçe'nin formda olduğunu söyleyebiliriz.
Ya maç Vodafone Park'ta olduğu için beraberlik kokuyor zaten.
Hı.
Maç Kadıköy'de olsa ben kesinlikle Fenerbahçe 3 puan derim.
Favori mi? Yani form anlamında söylüyorsun.
Tabii ki yani şimdi gözle görülen bir şey var. Hayır, oyununu da buldu. Ya bir yerde kadrosunu oturtmuş bir şekilde oyununu bulmuş ve yani inanılmaz bir şekilde 11 maçtır yenilmeyerek gelen bir Fenerbahçe var. Maçlarına bakıyorsun, her şeyi yapabiliyor. Tempo tempo yapabiliyor, pas pas yapabiliyor, hücum aksiyonu yapabiliyor.
Ama tabii burada şey var. Büyükler çok yenilmiyor kendi sahasında kolay kolay. Yani 4-5 maçta bir yeniliyor mesela.
Tamam işte Vodafone Park'ta olmasından kaynaklı zaten ben de beraberlik diyorum.
Şey diyoruz, beraberlik diyorsun.
Tabii ki.
Bana da beraberliğe yakın geliyor. Buradaki tabii ki Kenan'ın performansı önemli. Ferdi Ghezzal eşleşmesi, kimin oynayıp oynamayacağı hepsi birer etken.
Tabii.
Ama genel anlamda enteresan güzel maç olacağını ve gollü bir maç olacağını tahmin ediyorum.
Maçın yıldızı kim olur? İki taraf, iki takımdan da. İki takım adına da söyle abi.
Ya Beşiktaş'ta çok bariz Ghezzal dışında böyle bir hani farklılık oluşturacak bir oyuncu yokmuş gibi ya.
Beşiktaş'ta bir tane yıldız çıkar. Bence.
Ghezzal mı kim?
Sözleşme uzatılmayan Atiba Hutchinson.
Ha, etki eder diyor musun maça?
Bence kesinlikle.
Edebilir.
Ya o tecrübesiyle eder bir kere.
Edebilir tabii, Atiba'nın öyle enteresan performansları var. Yani sözleşme, bir de şey de var.
Ön direkte kafa golü atabilir.
Sözleşme imzalanma aşamasında da hani çok gösteriyor kendine.
Ha.
O etki Fenerbahçe'de.
Fenerbahçe'de bence ya İrfan'la Mert Hakan arasında çok gidip geliyorum.
Hmm.
Mert Hakan belki sinirlerine yenik düşebilir de İrfan olur bence maçın yıldızı. Şimdi Mert Hakan da derbide çok ısıracaktır orta sahada.
Zayt. Evet orada da.
Klasik 10 numaraya koyuyoruz ama klasik 10 numara değil.
Evet. Değil.
Yani aslında Fenerbahçe Gustavo tek, Zayt Mert Hakan 8-8 gibi oynuyor. Biz hani dizilişi hoca da öyle diziyor ama onlar hep gidip geliyor aralarında. Mert Hakan da aslında bir 8 performansı gösteriyor orada. Temaslı oyunu da seviyor.
Tabii çok şey bir kadro. Yani 3 tane stoperin de aynı tarz olması, birbirine benzemesi, çok Wellington'un oyun ayağı falan iyi, Serdar'ın iyi ama farklı farklı özellikleri birbirine benzemiyor. Orada bir sıkıntı yaşayabilirler. Ki şunu da unutmamak lazım. Geçen sene miydi Kadıköy'deki maçta hiç kimse yoktu savunmada. Bu garip bir kadroya çıkmış Sergen Yalçın.
Evet, 4-3'tü. Evet.
Abubakar'lı maçta.
Evet. Montero Necip stoper hattıyla çıkmıştı.
Evet, Montero Necip'le çıkmıştı. İşte takım oyunu önemli aslında. Bireysel çok eksikten öte takım oyunu önemli. Ama her şeye rağmen bir Rozier işi çok fark ettirebilirdi Beşiktaş adına. Kapatalım. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Güzel futbol olur. Hak edenin kazanacağı bir maç bekliyorum.
Geleceğim mi maça?
Bir akredite durumu var.
Tamam, hadi hayırlısı bakalım. Ben gideceğim maça.
Ümraniye'de görevliyim.
İyi tamam. Ben maçtan sonra geleceğim. Analiz videosu çekeceğim. Ona göre de orada da zaten ayrı bir muhabbet yaparız.
Hakem performansının damga vurmadığı bir maç bekliyoruz artık.
Arda kardeşler. İnşallah evet, Arda kardeşleri az konuşacağımız ki çok mümkün gözükmüyor bence ama umarım yanılırım. Az konuşacağımız bir derbi olur.
Çok kısa
Belki bundan sonra da eğer izlenirse de derbilerden önce böyle analiz videoları yaparız.
kapatmadan şunu da istiyorsan çok kısa konuşalım hazır vaktimiz varken abi.
Hı.
Kulübü olarak kim güçlü?
Kulüp olarak kim güçlü? Yani kulübü olarak N'Koudou
Hamle.
hamle oyuncusu.
Fenerbahçe'de Arda Güler.
Arda Güler orada hamle oyuncusu.
Güven Yalçın Beşiktaş'ta hamle.
Doğrudur. Ya normalde işte şey değil ya, Beşiktaş'ın hayal ettiği hiçbir şey olmadı ya. Normalde Pjanic gibi bir oyuncu var mesela orada girdiği zaman mesela yokmuş gibi davranıyoruz ama yokmuş gibi davranıyoruz ama işte Pjanic gibi bir oyuncusu var, yapamadı.
Pjanic şu an evet yok gibi. Alex
Alex gibi çok acayip bir oyuncu var, yapamadı. Ya çok büyük hayal kırıklıkları var Beşiktaş'ta. Normalde kulübeye baktığın zaman kafayı çevirip Beşiktaş çok güçlü gözüküyor ama hiçbir şey yapmayan Alex, hiçbir şey yapmayan Pjanic var.
Beşiktaş.
Yani neye göre güçlü? Kariyere göre mi güçlü? Pjanic büyük hayal kırıklığı ya.
Ya derbi özelinde söylüyorum.
Alex de öyle. Bir şey yapar mı diyorsun oynarlarsa?
Kulübeden bir şey çıkabilir.
Kimden? Alex'ten mi?
Kulübeden. Pjanic veya Alex'ten.
Olabilir.
Ya gitmeden önce bir Pjanic özelinde mesela.
Değiştirebilir mi buraya? Alex falan alabilir mi diyor ama yok. Şu sistemi bozmaz herhalde ya.
Yok sanmıyorum ben bozacağını. Hamle olarak belki hani sağ sol tarafa ilk 11 deneneceğini düşünmüyorum.
Şuraya dener mi Alex'e Larin yerine? İlk 11. Ben de düşünmüyorum.
Alex yani senin dediğin hani yokmuş gibi <laughs> davranıyor diyorsun ya.
Yokmuş gibi, evet. Ama öyle çok kötü performans gösterdiler. Bu tabii Beşiktaş'ın genel başarısızlığını Sergen Yalçın, Önder Karaveli hepsinde hep Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi hep diyoruz.
Tabii.
Ama en güvendiğin, en çok para harcayan iki oyuncu hiç yok.
Evet.
Pjanic, Alex.
Ya bugün zaten Alex Pjanic artı performans sergilese Beşiktaş için şu an başka şeyler konuşuluyor.
Tabii. Aynen. Analiz videomuzun sonuna geldik. Maç önü analizi enteresan oldu.
Ağzına sağlık abi.
Tutarsa, izlenirse, daha doğrusu tutarsa demeyeyim de filmi bu. Tutarsa değil, izlenirse devamlı getiririz.
Daha da geliştirip yeni programlara başlarız yani.
Evet. Aynen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.